Tamam arkadaşlar başlıyoruz. Sessiz. Hepinize selam arkadaşlar, ben Ferkan. <laughs> Yanında...
Bu ne oğlum, bunu alsana.
Ya dayı.
Ayıp oluyor ya yani şöyle hareketler yapma.
Dayı çek şu torbacı telefonu.
Ya dayı Torbay'a telefona gelmişsin. Buraya bize şekil yapıyorsun. Al şunu bir git ya.
Sen ne yap biliyor musun? Al kendini git artık. Yeter. Yeter, beni daralttın. Hadi.
Arkadaşlar bugün Suriye'de aldığımız o ay nereden almıştık?
Samandıra'da mıydık dayı?
Sultanbeyli.
Vallahi ben de bilmiyorum.
Kuzey Irak'tan.
Suriye, Irak taraflarından geldi.
Samandıra biraz daha yukarıda kalıyor değil mi?
Samandıra biraz daha ileride.
Aynen he.
Irak.
Ya kargo bana Nusaybin'den geldi arkadaşlar.
Irak.
Adam teröristten telefon almışsa.
Yanında.
Ee, neydi adın acaba?
Zahit.
Ahmet kardeşimiz de.
Peki bir sorun ne olacak? Müslüman mısın?
Latte derken?
Hocam sen şimdi anlat bakalım, sen bunu kaça aldın, nasıl aldın? Yurt dışına mı gittin bunu almak için yoksa ne bileyim kargoyla falan mı geldi? Gel bir anlat bize.
Şimdi
Hayda dur. Bekle tekrar girelim. Baba, sen de şu telefonunu rahatsız etme ya. Git mescitte konuş.
Sen ne yap biliyor musun? Al kendini git artık. Yeter.
Hocam sen şimdi bu telefonun yurt dışına aldığını söylüyorsun. Kaça aldın? Ya da sana kargoyla mı geldi yoksa kendin mi gittin oraya? Nasıl bir olay gerçekleşti? Yani en başlangıcı nasıldı bunun? Telefon alman başlangıcı nasıldı?
Şimdi hocam olayın başlangıcı çok komik.
Evet.
Yani dersteyim. Tabii o zaman emektarım var. Android bir tane telefonum.
Markası neydi?
Oppo Reno dört Pro. Babam aradı. Acilen dersten çıkman lazım filan dedi.
Neredesin lan? Gemlik Belediyesi'ndeyim. Gemlik neresi? Muş'ta mı? Lan ne Muş'u?
Evet.
Neyse çıktım. Konuşuyorum konuş. Ya işte başladı işte böyle böyle.
Hı hı.
Telefon aldık. Acilen Gürcistan'a gitmen lazım.
Hayır.
Bitti mi? Şimdi bak.
Dedim ne alaka?
Bir anda.
Aynen. Dedim ne alaka? İşte dedi böyle böyle telefon alacağız. Tamam baba gideceğim. En yakın zamanda gitmen lazım filan dedi. Ayarladık, iki hafta sonra Gürcistan'a uçtum ben. Ama çıkma sebebim de şu.
Oo.
Yurt dışına çıkıp çıktığımı göstereceğim yani.
Ha.
Telefonu al, buradan aldım diye göstereceğim.
Yani bu telefonu almak için Gürcistan'a gittin öyle mi?
Aynen öyle şekilde.
İyi yapmış mıyım? Yani
Günübirlik bak çarşamba günüydü hatırlıyorum.
Hı hı.
Sabah sekiz buçuk uçağıyla Artvin'e uçtum.
Hı hı.
Gün içinde Batum'a girdim çıktım. Ülke değiştirdim. Akşam sekiz buçukta tekrar İstanbul'a döndüm. on iki buçukta sabah kalktığım yatağa geri yattım.
Bak sen paşama ya.
Peki hocam sana tek bir soru soracağım. seksen iki Batum yaptın mı?
Yok.
Dayı adam akıllı söyle.
Kalk buradan baba, kalk buradan.
Pensilvanya'dan Mars'a, anasını sikeyim nerede bir vatan haini varsa.
Peki hocam bu, bu telefon Türkiye'de kaç para?
Türkiye'de ben alırken yaklaşık fiyatı yetmiş bin liraydı.
Sen bunu kaç almıştın?
Bana toplam açtırmayla birlikte elliye geldi hocam.
elli yani kaç para? beş, altı, yedi, yirmi bin lira kârdasın şu anda.
Aynen hocam.
Hocam peki bu kaç gigabayt RAM var? Kaç gigabayt hafızası var?
Yani RAM'ini falan bahsetmeye gerek yok. iPhone kalitesi.
Ya gigabayt kaç? altı
Gigabaytı iki yüz elli altı gigabayt ama diğer iPhone modellerine göre farkı sen de biliyorsun ki çipi bunun daha yüksek.
Hmm.
Yani A on yedi çipine sahip diye biliyorum.
Hı hı.
Yani ekstra olarak kamerası zaten tartışılmaz. iPhone kamerası.
Ya tabii mükemmel. Yani sosyal medya için Muhteşem oluyor.
Sosyal medya için.
Peki hocam ben yurt dışına gidip bu telefonu alabilir miyim? Çünkü ben biliyorsun biraz mafyasal bir insanım, illegal bir insanım. Bu tarz işler yapabilir miyim? Beni alırlar mı yurt dışına? Yoksa seksen iki Batum yapmam mı lazım? Hocam peki bunun kamerası nasıl? Yani çok memnun musun şu anda? Ben görüyorum YouTube'da Samsung S yirmi dört, Samsung S yirmi üç falan iPhone'dan daha iyi diyorlar. Sen buna katılıyor musun yoksa katılmıyor musun?
Kesinlikle katılmıyorum.
Peki neden?
Yani iPhone hepsinden daha iyi.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Ya ben de şahsen öyle düşünüyorum. Senin de yorumunu almak istedim bu konuda. Peki e, bu videoda ya da fotoğrafta kaç x zoom alıyor? Onları...
Ee, en fazla on beş x zoom alıyor. Ama netlik olarak gerçekten çok sırıtmıyor.
Hı hı.
Yeterli.
Anladım.
Aynen, çok yeterli.
Hı hı.
Diğer iPhone modellerine göre zaten on beş Pro olduğu için çözünürlük yüksek.
Çözünürlük yüksek.
Hı, anladım. Peki sen bunu alırken şu tarz şeyler duydum. Bunu sekiz ay kullanıyor musun? Sonra ekstra bir telefona geçiyor musun? Bir dahaki sene tekrar açtırıyor musun?
O açtırmazsan ama.
Ha peki.
Telefonu Türkiye'ye açtırma bedeli var. Ben açtırırken telefon aldık.
Hı hı.
O yüzden mesela tek açtırma bedeli ödedim yirmi bin T L.
Hı hı. İkinci telefon hangisiydi? Yine bu muydu?
Yine aynı telefon.
Hı hı.
Zaten aynı telefon olmasa açtıramıyorsun. Yani tek ödeme parasıyla iki telefon açtırma mevzu o şekilde oluyor.
Hmm. Anladım. Sen öyle mi yaptın?
İki, iki, aynen iki telefon da aynısı olması gerekiyor.
Yani tek bir yirmi bin lira verdi, iki tane telefon açtırdın.
Aynen o şekilde. O yüzden elli bin liraya geldi.
Normal. Ha, o yüzden millet daha çok sıkıntıya giriyor değil mi?
Evet. Şu an bir de yılbaşında zam geldi.
Ha.
otuz bin lira oldu.
Ben, ben de çünkü benim kuzenim var. Kendisi yine bu tarz bir telefon almış. Neydi? iPhone üç almış yurt dışında. Şu açtırma bedeli Türkiye'ye nazaran daha yüksek oluyor.
Hı hı. Evet, o yüzden yurt dışından alma şeyi artık eskisi kadar mantıklı değil.
Aynen. Eski revaçta değil.
Ama hala kâr ediyorsun yani.
Aynen.
Aynen. Ben mesela art arda iki te- yani aynı telefondan iki tane aldığım için
Hala karlı.
Hı hı.
çok aşırı kâr ettim yani. Diğer alanlara göre bayağı kârdayım.
Ha. <laughs> Peki hocam bu telefonun diğer iPhone'lardan farkı nedir? Bana biraz anlatır mısın?
Öncelikle hocam diğer iPhone'lardan farkı titanyum olması. İkinci bir farkı Type-C'ye geçti iPhone.
Hı
Diğer telefon modelleriyle aynı olsun diye, yani kendi şarj aleti vardı ya onun özel.
Çok mantıklı bir hareket yapmış bence.
Aynen.
Aslında şöyle diyelim, o Avrupa'dan dolayı Type-C'ye geçmek zorunda kaldı.
Yani ben mesela
Yoksa Avrupa'da tamamen iPhone satışı yasaklanacaktı.
aynen o da var. Aynen o da var. Avrupa Avrupa'da gelen kararı, Avrupa'da yayınlanan karara göre iPhone'un Type-C'ye geçmesi zaten zorunlu kılındı artık.
Oo, ben bunu bilmiyordum.
Ve iPhone on beş modelinden itibaren Type-C'ye geçtiler.
Hı hı. Ve benim duyduğuma göre bu yeni iPhone on beşlerde normalde sessiz ve sesli alma yerleri biraz daha farklıydı. Bu da tek tuş almışlar herhalde.
Evet, tek tuş almışlar ama o tuş artık sadece sessize veya sessize alma modu için kullanılmıyor.
Öğrendiğim kadarıyla.
Yani aksiyon tuşu olarak geçiyor artık.
Başka ne işlerine yarıyor?
Rahatsız etme oraya koyabiliyorsun. Ses kaydetme için o tuş kullanabiliyorsun. Çeviri için o tuş kullanabiliyorsun. Ve daha bir sürü özellik.
Oo, bayağı.
Yani birden fazla komut atayabiliyoruz.
Birden fazla komut atayabiliyoruz.
Tek bir tuşa bir sürü şey yapmışlar. Bayağı mantıklı bence.
Aynen o şekilde. Mesela bir yabancı ile konuşuyorsun.
Hı hı.
Yani onun diline sahip değilsin mesela.
Evet.
Bu tuşa basılı tutarak otomatik çeviri yapabiliyorsun.
Allah Allah.
Evet, sesli bir şekilde sana altyazı söylüyor.
<laughs> Öyle mi olmuş?
<laughs> Bu telefonu aldıktan sonra herhangi bir sorunla karşılaştın mı?
Aklıma ilk gelen sorun, telefonu aldığımda Türk Telekom kullanıyordum. Ve sisteme de Türk Telekom kullanıyor olarak geçtiği için orada kayıt değil işte. Sonra ben Turkcell'e geçtiğimde oradan kayıt alınana kadar hattım kapalı oldu iki üç gün. Yani alındığı için hemen hattım aktarılmadı mesela, öyle bir sorun oldu.
Hı. Anlaşıldı hocam.
Ama o da sadece dediğim gibi iki üç gün sürdü. Ondan sonra şu an çok rahat bir şekilde kullanıyorum telefonu. Hiçbir sorun yok.
Herhalde anlatacaklarım bize bu kadardı.
Aynen.
Peki ve son bir sorum olacak. Yani sen ne çeşit bir vatan hainisin ki bir Amerikanya telefonu kullanıyorsun? Amerikan İsrail'i desteklemiyor mu lan?
O ses neydi lan?
Arkadaşlar
Hareketleri yapmayacaksınız, söz mü?
anlaşıldı mı? Anlaşıldı hocam. Arka...
Ya dayı bu ne lan?
Hayır. Ya hayır.
Torbacı telefonu.
Dayı
Ya.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Alt tarafta abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Alt taraftan ekibin Instagram'larını takip etmeyi unutmayın. Zahit arkadaşımızın Telegram kanalı var. Atak attı diye. Gidip onu takip edebilirsiniz. Onu da aşağıya bırakıyorum. Hepinizi seviyorum. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Haydi bakalım.